Karşı tepe Sersem biliyorsun.
Şu an Ferah Yayla tesislerindeyiz. Ee, burayı ondan sonra arkadaşların önerisiyle geldik. Ee, yeşilin ortasında göz alabildiğince yeşil mevcut. Sessiz, sakin bir ortam. Kafa dinlemek için ideal. Çok temiz bir havası var. Ee, özellikle şu anda balkona çıktık e, gün batımını seyretmek için. Ee, hakikaten çok güzel bir görüntü. Ondan sonra herkesin burayı gelip ondan sonra birebir gezerek görmesini isterim.
Merhabalar, il dışından geldim. Burayı çok beğendik. Özellikle de evleri, yukarıdaki oturum oturulan evleri çok beğendik. Güzel bir zaman geçirdik. Ee, doğa çok harika. Özellikle çok fotoğraf çekimleri yaptık. Çok hoşumuza gitti. Bütün e, insanlara tavsiye ediyoruz buraya gelmelerini, bu güzel doğayı görmelerini, keşfetmelerini tavsiye ediyoruz.
Bir doğa tutkunu olarak, doğaya aşık bir insan olarak böyle bir güzelliği ormanın içerisinde yemyeşil meşe ağaçlarının arasında bir boşluk görünce bu boşluğu, boşluğu değerlendirmek adına memleketimizi insanlarına doğada serinliği, rahatlığı, sağlığı sunmak adına güzel bir tesis kurmayı planladık. Önce kendimiz için bir yer düşünürken daha sonra böyle bir tesis yapmayı vatandaşlarımıza hizmet olarak düşünerek böyle bir girişimde bulunduk. Tüm değerli dostlarımızı, arkadaşlarımızı Türkiye'nin her yerinden sağlık turizmi olarak, yayla turizmi olarak doğa tutkunlarını müessesemizde ağırlamaktan, misafir etmekten kıvanç duyarız.